İnternet yasası onayladı Cumhurbaşkanı.
Evet.
Ondan sonra bu arada iki maddelik bir değişiklik apar topar getirildi.
Evet.
Cumhurbaşkanı onayladı ama işte bazı değişiklikler yapacaklar dedi. Böyle alışılmadık bir yöntemle onayladı. Nasıl
Ya onaylaması Twitter üzerinden. En çok dalga konusu olan şey internete son veren, internet özgürlüğünü yok eden ve sansürü yasallaştıran bu yasayı Cumhurbaşkanı Twitter aracılığıyla onayladığını duyuruyor. Bu bir ironi olsa gerek. Ben Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü medyada kalemşörler oluyor ya, biliyorsunuz kimler olduğunu. Akif Beki var, diğerleri var. Bunlar gazeteci falan değil. Bunların uzantıları var mecliste. Şamil Tayyar gibi, Mehmet Metiner gibi. Hem milletvekili hem kalemşör olanlar. Ben Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı olarak görmüyorum. Çankaya'daki imzaşör olarak görüyorum. İşi gücü AKP'nin ulus aleyhine getirdiği bütün düzenlemeleri onaylamak ve Türkiye'nin son 100 yılda elde ettiği medeniyeti çökertmek. Eğer ileride AKP ile bir hesaplaşma olursa bütün bu politikalardan birinci derecede Cumhurbaşkanı Abdullah Gül sorumludur. Dünden beri sayfasından tam 100 bin kişi ayrılmış. Gece kanunu onayladığından beri 4 milyon takipçisi var. En az 2 milyon kişinin o sayfadan ayrılması lazım. Yani resmen bir ulusu aldatıyor. İki noktada sorun varmış da onlar düzelteceklermiş de. İnternet sona eriyor. Ulus adına Çankaya'da oturan, Atatürk'ün koltuğunda oturan Abdullah Gül'ün açıklamalarına bakın. Ben utanıyorum. O yüzden kalemşör kalemşörlüğünü yeniden gösterdi. Hiç şaşırmıyorum. Bunlarla da mücadele edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Siz Sayın Gül'ü takip ediyor muydunuz Hüseyin Bey? Twitter'da takip ediyorsunuz.
Yo, yo, Gül'ü hiç takip etmedim ben. Hiçbir zaman takip etmedim. Çünkü başından beri hiçbir umudum yoktu. Onu hep Amerikalılar, Avrupalılar parlatıyordu. Şimdi görüyorlar işte. Çağrı yapan bizzat Avrupa Konseyi, diğer ülkelerdeki gazeteci örgütleri veto et çağrıları yaptılar. Ne oldu? Baştan beri Çankaya çıktığı günden bu yana izlediği tutarlı diktatörlük yanlısı çizgi tekrar bu kanunla ortaya çıktı. Ondan medet umanlara kapak olsun. Özellikle o yetmez ama evetçiler var ya, onlara özellikle kapak olsun.
Pardon, affedersin şu kalemi alamamıştık.